Bilgisayar programı. Günlük hayatımız tamamen modern teknolojiye dayalıdır. İnsanlar genellikle yazılım uygulamaları ve programların aynı olduğunu düşünür ama farkları vardır. Yazılım, bilgisayarın içindeki her türlü bilgi için kullanılan genel bir terimken, donanım, bir bilgisayarın bütün teknik öğelerini tanımlar. Uygulama, kullanıcıya bir görevi yerine getirmesi için tasarlanmış bir program ya da grup programıdır. Örneğin bir egzersizi takip etmek ya da hesaplamak gibi. Program bilgisayara yapması gerekenleri söyleyen talimatlar serisidir. Belirli bir kodla yazılır çünkü bilgisayarlar bilgiyi böyle algılar. Bilgisayar programları bilgisayarların yanı sıra televizyon, cep telefonu ve robot gibi aygıtlarda da kullanılır. Robotlar insanlar tarafından gerçekleştirilen ya da yapılan işleri yapabilen makinelerdir. Buradaki robot denizaltını keşfetmek için kullanılıyor. Suyun yüzüne çıkmadan uzun süre su altında kalıp araştırma yapabilir. Çünkü aynı şeyi defalarca tekrarlayacak şekilde direktif verilmiştir. Bu direktifler bilgisayar programıyla yüklenir. Robota yapması gerekenleri söyleyen bu programlar hafızasına kaydedilir. Yani bilgisayarlar tıpkı insan beyni gibi çalışır. Robota okyanus yüzeyinin fotoğrafını ne zaman çekeceğini, ne zaman bilgi toplayacağını ve hangi bilgileri toplayacağını söyler. Robot her bir şey yapması gerektiğinde talimatları hatırlamak için bu programı kontrol eder. Aslında insanların da beyinlerinde programları olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin yüzme deneyimle öğrendiğimiz bir süreçtir. Yapmamız gerekeni öğrenir ve bunu beyninizde depolarsınız. Her yüzmek istediğinizde öğrendiğiniz şeyi hatırlamak için programı çalıştırmanız yeterlidir. Beyniniz öyle hızlı çalışacaktır ki bu size otomatik gibi görünecektir. Bilgisayarlar için eğitime gerek yoktur. Onlar programcının yazdığı kodu okuyarak ne yapacaklarını bilirler. Eğer kodda bir hata varsa robot ne yapacağını bilemez. Bu hatalara program yanlışı denir ve programın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için onarılması gerekir. Bilgisayar programları programcılar tarafından şifrelerle yazılır. Programcılar program yazmak için bilgisayar, laptop, cep telefonu ve tablet kullanır. Bir program oluşturulduğunda aygıtın mikro işlemcisi kodu baştan aşağı bir kere de okur ve derhal harekete geçer. Bir program bilgisayara, cep telefonuna ve hatta bir robota bile yüklenebilir. Hesap yapmak için kullanılan en basit programlardan simülasyon yapabilen ileri düzeyde programlara kadar çok çeşitli programlar vardır. Bilgisayar programları robota ne yapacağını söyler. Ve bu tıpkı içgüdü gibi otomatik olarak çalışır. Tek farkları robotların daha zor pes etmesidir.